Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Among Us'ta Among, Among Us'ta arkadaşlar nasıl o şapkalar, yılbaşı ve cadı bayramı şapkaları nasıl alınır onu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar Google'a ya da Chrome'ye girin. Chrome'ye gireceğim ben. Google'a. Bu da Google istediği. Şuraya alayım ben şunu. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya size yazacağım ben. Siz de çünkü şey yapın bir dakika. Şuradan şunu sileyim. Yazıyorum. Yazdım değil mi? Evet. Arkadaşlar herkes nokta com diyeceksiniz ve buraya ne yükleyeceğinizi yazacaksınız. Biz Among Us yükleyeceğiz. Ee, tamam. Yazdık ve çıkıyor. Burada modlar var arkadaşlar. Bunu kapatalım. Daha değil. Daha size göstereceğim. Mod menü diyor burada. Google çünkü işte burada. Android'in P K istiyor. Buradan giriyorsunuz. Tezvix nokta com uygulamasına giriyorsunuz. Burada bir sürü arkadaşlar şey var. Burada Minecraft, sonra Among Us, Among Us. Bir de bunların bilmiyorum. Ama biz Among Us'ı, Among Us'ı yükleyeceğimiz için Among Us'a giriyoruz. Among Us'a girdik. Buradan şimdi indirin yazıyor. Ben İngilizceyi biliyorum. Orada o, o İngilizceyi. Hatta Türkçe'ye çevirelim mi? Türkçesi bunun arkadaşlar aramızda Among Us'ın Türkçesi. Bakın bu şimdi indirin demek galiba. Bakalım. Bakın şimdi çıkacak. Evet. Şimdi indirin yazıyor. Buradan e, reklamı atla deyin. Açma deyin. Heh. Geldik. İşte en önemli kısım burası. Eğer mod yükleyeceğiz değil mi biz? Ha nereye girdi? Neyse ben şeye bastım ya öyle. Arkadaşlar en önemli yer orası. Hangisini yükleyeceğinizi şimdi yapacağız. Evet. Şimdi, heh, işte. Buradan arkadaşlar eğer online'da oynamak istiyorsanız altmış üç megabaytlı oynayacaksınız. Eğer o online oynamak istiyorsanız altmış üç megabaytlık. iki bin yirmi nokta on bir nokta on yedi mod altmış üç megabayt aramızda yazıyor orada da ilk başta. Ona basıyoruz. Bastık değil mi?
Bastık arkadaşlar. Burada sayı var. Bunu beklemiyorsunuz. Burada indir yazıyor. Gördünüz zaten. Basıyorsunuz. Basıyoruz. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Basalım, bir sürü çıkacak. Ha. Burada mı istiyor musunuz diyor. Evet, buradan şey geliyor. Burada yükleme engellendi diyor arkadaşlar. Burada e, engellendi şey ama engellendi diyor. Buradan buraya gireceksiniz. Ama siz de ben de ben yüklediğim için önce arkadaşlar e, şey oldu arkadaşlar. E, ben önceden yüklediğim için onu oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Sizde böyle olmaz. A, a, orada şey alacak. Bu cihaz e, dosyalarınıza zarar verebilir yapacak. Ona tamam diyeceğiniz. Sonra orada indir tuşu var bir tane mavi. Ona basacaksınız indire ve e, yükleyecek. Size de bu çıkacak. Sonra buradan bu ayarlara geleceksiniz. Bilmiyorum size gelir mi? Bilinmeyen kaynaklar aç diyeceksiniz. Buradan tamam diyeceksiniz. Ve buradan kur diyeceksiniz. Ve yükleniyor arkadaşlar buradan da. Şöyle göstereyim. Ama Among Us yazıyor. Yükleniyor. Hatta bir tur, iki tur, üç tur falan oynayacağım arkadaşlar. Evet. Size de göstereceğim. Arkadaşlar bu oyunda oyuncu yazılmıyor. Yazarsanız bile girmiyor. Bilmiyorum. Uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz. Ben yapıyorum ben. Evet, bekleyeceğiz. Evet, hadi be. Biraz, biraz uzun sürebilir. Ben herkese buradan yaptım. Yani herkese ben yaptırıyorum bu A P K. E, paralı şeyleri hep yükleyebiliyorum. Megabaytlı şeyleri ben yükleyemiyorum. Onu da söyleyeyim. Olan beş yüz on megabaytlık falan var. P U B G gibi arkadaşlar. Onları yüklemeyin. Telefonunuza virüs kaptırabilirsiniz ve telefonunuzu bir yerde hiç telefonlarda ve bilgisayarda sakın yazmıyorsunuz. Yoksa virüs kapar. Virüs. Bekliyoruz uygulamanın yüklenmesini.
Evet. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün bugün çektim. Çünkü bir şey öğrendim ben bunu. Arkadaşlar öyle online oynamak istiyorsanız buradan böyle yapmanız lazım. Evet, uygulama yüklendi diyor. Aç diyorsunuz. Buradan arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Local, local diye bir şey var. Bir dakika, ters mi oldu? Arkadaşlar nerede? Arkadaşlar tamam. Bir dakika arkadaşlar. Olacak olacak. Şimdi geliyor arkadaşlar. Bekleyin, böyle oluyor. Bir tur iki tur oynayacağım bu arada. Eğer uzun video çekiyorsanız bununla telefon numaranızı yazdırmanız lazım. Bir şey. Babam yazdı, ben öyle yükledim bir tanesini. Evet geldik. Evet arkadaşlar, görünüyorum. Görünüyor muyum? Arkadaşlar bir dakika, görünüyor muyum? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bekleyin. Ha şimdi görünüyor mu? Ha tamam. Görünüyorum. Şimdi görünüyorum. Tamam. Işığı yaktım da. <laughs> Evet geldik. Buradan local var arkadaşlar. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bir dakika kafamı. Pro yazacağım ben. Adımıza yazılmış şöyle. Tamam. Yazdım. Arkadaşlar eğer local'da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Giriyorsunuz böyle, sonra burada bir şey çıkıyor. Arkadaşlar ona giriyorsunuz, sonra da oluyor arkadaşlar. Şimdi online'da oynamak için bak, online'da oynamak için böyle yaptık. Ay. Şimdi ben size şapkaları göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi online oynamak için bunu yapmanız lazım. altmış üç megabaytlık yükleyin ve evet geliyoruz, hazır mıyız? Başlatıyorum ama bir dakika. Ha, yapayım. Evet arkadaşlar, bir sürü şapka var. Neyse hadi biz bir tane Allah başladık bile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şapkalarımızı aldık. Buradan çıkalım, size biraz şapkaları lokalda tanıtayım. Yılbaşı ve Cadılar Bayramı şapkaları. Bunlar eskiden yoktu biliyorsunuz. Giriyoruz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Bakın petin şeyi var. Ama arkadaşlar burada şey pet de var. Petin, petlerin hepsini alabiliyorsunuz. Bakın skin de var bir sürü arkadaşlar. Bunu yükleyin. Bütün şeyleri alın ve oynayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok güzel olduk. Ama ben böyle yapmak istemiyorum. Kafamı ben bunu takacağım.
Kral tacı. Evet arkadaşlar, güzel mi oyunum? Arkadaşlar Among Us. Hadi gelin bir tur oynayalım. Girelim. Girelim bir yere. Burası fullmuş. Arkası varmış. Burası da full. Zaten oraya yakın. Burası da full galiba. Aa, değilmiş. Değilmiş. Tamam. Oha, iki tane kırmızı var. Lan burası çok hızlı. Oha, nasıl iki tane kırmızı var? Lan. Lan iki tane kırmızı nasıl var? En, en güzel biz arkadaşlar. Bunlarda hiç yok galiba onlar. Ama bizde var. Hop. Her şeyi bana bırak ya da olur ona. Tamam. Gidelim altımıza. Tamam. Bakalım işe yarayacak mı, işe yarayacak, işe yaramayacak mı taktik? Ona bakacağım. Arkadaşlar bunlar eski şapkalar. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Taktik. Ha, başladı bile. Neyse bakalım işe yarayacak mı taktiğimiz. Hadi hadi hadi. Lan ne oldu? Arkadaşlar ne oldu bu arada? İki oldu. Hemen bitti. Boş bir de. Boş bir de orası değil mi? Oha ya, ne oldu? Ne oldu orada ya? Şu yeşilin yeri galiba. Yeşilin yeri galiba. Bilmiyorum. Çünkü ilk o vardı. Kırmızıyı almış ya. Aha çıkmış. Neyse iki rengimiz de var. Ben kırmızıyı alacağım. Ya burada kimse gelmeyecek.
Geldiğinizde Avrupa oluyorsunuz. Hı, kırmızıyız. Oğlum aynı yer mi burası ya? Leyla, Leyla var. Ana bende ondan da var. Oğlum. Tamam tamam sıkıntı yok. Bir şey yapacak. Tamam. Hadi be başlasın. Kimse gelmeyecek. Bakın bu bende de vardı sanki. Bakmayacağım ama şimdi baştan ha. Başladı bile. Ya değilim. Neyse. Bu turu da oynayalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aha, burada birisi ölecek. Burada birisi ölecek arkadaşlar. Ben buraya gelmeyeceğim. İç içe girindiklerinde ölüler oluyor arkadaşlar. Birisini öldürüyorlar tık diye. Aha bak birisi ölecek. Hmm, görevimiz varmış. <clears throat> Gidelim bakalım. Neyse ya arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Evet, videomu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Size e, arkadaşlar mavi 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 zaten. Gidip gidip duruyoruz ya. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Evet, çok seviyorum arkadaşlar. Aha, aha kaç. Kaç. Evet bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Gidi olur ona.